Selam dostlar, arkadaşlar, kardeşler. Size bugün özrü kabahatinden büyük Fatih Terim'in Florya'daki tiradını aktaracağım. Fatih Terim kalitesi, kalibresi, davranış ve söylemleri kendinden menkul bir garip hoca. Kendini imparator sanan bir garip Adem. Ders almaz ders verir bir kimlik. Dünkü Galatasaray idmanı öncesi Florya'da yine öyle bir konuşma yaptı ki kendi kendini ele verdi. Etrafına topladığı yarısı yabancı takımının karşısında Türkçe tirad attı. Belki tercüman vardı, tercüme etti ama duyulmadı, bilinmiyor bile. Konu 3 hafta önce Marcao'nun Türk evladı Kerem'e maç içinde 40 metre koşarak saldırması ve darp etmesiydi. Olaydan sonraki günlerde TFF Marcao'ya 8 maç ceza verdi. Galatasaray en kritik maçlarında Marcao'yu oynatamadı. Terim her zamanki gibi kulağının üstüne yattı. Sonra Galatasaray Kulübü, yani yönetim kurulu, oyuncusuna 150 bin euro ceza verdi. Ertesi günde Terim Marcao'yu affettiğini söyleyerek idmana aldı. Dünkü idmanda da Terim olaya merhem olmak için konuştukça konuştu. Benim medyamda yük taşıyan tır misali bu olayı sadece ekranlara taşıdı. Kimse üzerine yorum yapmadı, bir soru sormadı, bir şey demedi. Terim de Marcao'ya takım arkadaşları önünde bir kez daha özür diletmekle durumu kurtardığını sandı. Aynı padişah vezir hikayesinde olduğu gibi. <laughs> Zamanın padişahı edepsiz vezirine çok kızar. Ve onu affedebilmesi için bana öyle bir kusur işle ki ardından da öyle bir özür dile ki özrün kabahatinden büyük olsun, seni affedeyim der. Vezir padişahın hışmına uğrayacağından emin olduğu için çok korkmaktadır. Sarayın loş koridorunda padişah önde vezir arkada yürürlerken vezir padişahın kaba etine parmakla tasallutta bulunur. Ve padişah zıplayınca bağışlayın sultanım, sizi hanım sultan zannettim der. <laughs> Akıbet belli olmuştur. Vezir saraydan kovulur. Terim de dün Florya'da etrafına topladığı oyuncular önünde kameralara bunların hepsi birbirine yabancı çocuklar. Ayrı lisandan, ayrı dinden, ayrı kültürden çocuklar. Hata ederler diyor. <laughs> Gülüyor ve diyorum ki ne yani hoca? Pasaport farklı oldu mu kavga serbest. Hata kabul mü? Sen aynı dilden, aynı dinden, aynı lisandan, kültürden herkese küfür ettin ya. Ne çabuk unuttun.
Bu çocuklar efor sarf ediyorlar. Mental yorgunlukları var. Psikolojik baskı var. Maç sonuçlarının iyi gitmemesi her insanda çöküntü yaratır. Bu kadar genç grubun antrenmanda, soyunma odasında, koridorlarda kavgaya varan taşkınlıkları olur diyorsun. Ne yani hoca? Sen Alaçatı'da mekan basarken 70'ine geliyordun. Bunlar gibi genç futbolcu değildin ki. Efor da sarf etmiyordun. Yoksa senin de psikolojik sorunların mı vardı? Marcao Kerem kavgası sahanın içinde olmuştur. Ama bu kavganın taşkınlıkların da bir dozu, bir tadı, makbul bir tarafı olur diyorsun. Ne yani hoca? Marcao saha içinde 40 metre koştu. Sen şehirler arası 4 saat yol gittin, mekan bastın. Neydi bu hareketin dozu, tadı, makul tarafı? Futbolcuna ahkam kesiyorsun ama sen Marcao'dan daha da betersin. Bilirsin, kılavuzu karga olanın derler. Resmen şecaat arz ederken sirkatin söylüyorsun hoca. Kahramanlık taslarken suçlarını itiraf ediyorsun. Gerçi Marcao benim odamda Kerem'den ve ailesinden özür dilemiştir. Ama bir de burada hepinizin içinde özür dilemesi gerekir. Ayrıca bunu yapmaya mecburdur diyorsun. Vay vay vay. Vallahi. Ne yani hoca? Sen mekan bastıktan sonra herkesin içinde özür dilemeyi bak, tenhada bile özür dilemedin. Ana avrat küfür ettiğin mahkemece kanıtlandıktan sonra neyse para cezamız veririz öderiz dedin, yine özür dilemedin. Şimdi neden evliya rolü üstlenip Marcao'ya mecbursun diyerek hem de iki kez özür diletiyorsun? Hoca unutma, özür mecburiyetten değil, nezaketten dilenir. İşte böyle muhterem izleyicilerim. Terim'in sicilinde Marcao'nun yaptıklarından bin beteri var ama Terim bu. Aleme verir talkını, kendi yutar salkımı. Hocası böyle olan takımında futbolcusu işte aynen böyle olur. Kabadayılık eder, takımın genç oyuncusu Türk çocuğunu darbeder, biri aleni özürle suçtan yırtar. Öyle mi? Ne oldu benim Kerem'imin, Kerem evladımın onuru? Olayı aklınız sıra örtbas ettiğinizi sandınız. Marcao'yu akladınız ama Kerem'i harcadınız. Kalmayacak bu.
Bu harcama kalmayacak yerde. Yazık Galatasaray'a ki hala Terim'le yoluna devam ediyor. Siz olun arkadaşlar. Olduğunuz gibi görünün, göründüğünüz gibi olun. Dürüst olun, onurlu olun, komik olmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, onurunuzla kalın. Daima iyi tanının, iyi anılın, iyi hatırlanın.